Merhaba çocuklar. Bakın elimde ne var? Bu poşetin içinde değişik bir sürü oyuncak var. Ben şimdi bu elimdeki kürekle bu oyuncakları bu kuma gömeceğim. Göktuğ'dan bulmasını isteyeceğim. Bakalım kaç tanesini bulabilecek? Üzerlerine de birer tane yaprak dikeceğim kaybolmasın diye. Hangilerini bulabilecek? Hadi birlikte izleyelim. Evet çocuklar, şimdi göm kazmaya başladım buraya. Hayvanları, oyuncakları, farklı farklı oyuncakları gömeceğim. İlkin bir tane göstereyim size de, kaplan gömüyorum. Diğerlerini göstermeyeceğim. Size de sürpriz olsun. Bakalım Göktuğ bulabilecek mi? Çok merak ediyorum. Çok eğlenceli. Evet, kazmaya devam ediyorum. Bir sürü sürprizim var bakalım. Evet çocuklar, dördüncü oyuncağımı da gömeceğim şimdi. Bir sürü oyuncak var. Size de sürpriz olacak. Sessiz olun, Göktuğ duymasın, yerlerini de görmesin, tamam mı? Beraber izleyeceğiz bakalım ki bulabilecek mi? Evet çocuklar, böyle oyuncakları sakladım. Şimdi bakalım Göktuğ bulabilecek mi? Ona sadece bir ipucu vereceğim. Hadi Göktuğ, gel bakalım. Sana oyuncakları sakladım. Sana bir kürek veriyorum. Bakalım oyuncaklarını bulabilecek misin? Bir ipucu da vereyim. Oyuncakların üstünde birer tane yaprak var. Aha da buldu bile be. Çok akıllı bir çocuk bu. İyice kazı, iyice kazı. Kürekle kazı, kürekle. Kazı kazı, kürekle kazı. Sanki göründü gibi bir şey orada. Orada bir şey göründü. Kazı kazı. Neymiş o? Vay, bir gergedan. Küreği al yine. Küreğini al. Bak hepsini burada biriktirelim. Sen diğerlerini bul gel. Hadi küreğini al. Orada yok başka, gel. Diğer yaprakları kaz. Evet evet. Yaklaş. Hah, evet orada da var bir tane galiba. İkinciyi de buldu Göktuğ. Aç bakalım oğlum. Yavaş. <laughs> Yanlış yeri kazıyorsun. Biraz daha şura, şöyle şuraya doğru kazman gerekiyor galiba. İyice kazı, iyice kazı. <laughs> Kaz kaz kaz, hadi bakalım bulabilecek misin? Çok merak ediyoruz. Bak arkadaşların da merak ediyor. Göktuğ bulabilecek mi acaba diye. <clears throat> Aha göründü bile, bir şeyler var orada. İyice kazı bakalım. Öyle atma, kumu havaya atma, üstüne geliyor oğlum. Çıkar çıkar. Ne çıktı göster bize. Ne çıktı? Bakayım, göster bana.
Evet, bir deniz atı ve bir de deniz anası mı bu? Farklı bir balık çıktı. Orada yok artık. İki tane saklamışım oraya. Gel diğerlerini de bul. Orada yok. Soğuk soğuk soğuk. Sıcağa doğru gel. Bak sıcak bu taraf. Oğlum bak, yaprak olan yerleri gömdüm. Sana ipucu. Üstünde yaprak var oyuncakların. Yaprak bak Göktuğ. Yaprak var. Yaprakların olduğu yere bakacaksın. Evet, bir tanesini daha buluyor. Az kaldı. Çıkar bakalım orada ne var. Ben de merak ediyorum. Aa, yeşil bir top. Onu da şuraya koy. En son hepsiyle oynarız. Şuraya koy. Evet, hadi sırayla, az kaldı. Al küreğini al. Küreğini al. Evet. Başka nerede yaprak var oğlum? Yapraklara gitmen gerekiyor. Göktuğ, yapraklara gitmen gerekiyor. Evet, bir tane daha buldu. İyice kazı, iyice kazı. Ne çıkacak oradan acaba? He? Aa, bir midye çıktı. Çok güzel. Onu da diğer oyuncaklarının yanına götür. Bütün üstünü de kum ettin. Evet, küreğini al bakalım. Başka bir yerde yaprak gördün mü? Orayı kazıdık. Bak şu arkanda da sanki yaprak var ama sen bilirsin yine de, ben sana yardım etmeyeyim, kendin bul. Yaprakların olduğu yeri kazacaksın. Yapraklar nerede yapraklar? Aa, orada da mı varmış? İyice kazı bakalım. Evet çocuklar. Aa, o bir çita. Seni yaramaz çita. Kuma gelmiş gömülmüş o da, görüyor musun? Küreğin nerede? Küreğin de bak burada küreğin. Küreğin burada Göktuğ. Oğlum bak ah, arkanda. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Evet, orada da var. Aferin sana, iyice kazı. Kazı kazı. O neymiş? Wow, o bir iş makinesi. Evet, iyice temizle ve diğer oyuncaklarının yanına götür onu da. Götür oraya. Şuraya koy. Bak şurada, şuradalar. Evet. Diğerlerini de bul. Hadi çok az kaldı. Arkadaşlar çok rüzgar esiyor. Göktuğ bulmakta zorlanıyor ama yine de pes etmiyor. Evet, diğerlerini de bul bakalım. Orada da mı varmış? Acaba buradan ne çıkacak? Çok heyecanlıyım. Göktuğ, sen de heyecanlı mısın? Güzelce kazıman lazım. Küreği kullan. Oo, bir şey göründü. Evet, buradaki hazinemiz de bir zebraymış. Oyuncak bir zebra.
Aferin, bayağı bir şey topladın oğlum. Hadi gidelim. Nerede? Nerede, nerede? Ama orada yaprak yok ki. Sanki biraz soğuk o taraf. Biraz daha sıcağa yaklaşman lazım. Göktuğ bak bak. Biraz daha sıcak bak. Yaprakların olduğu yerde var demiştim ben. Evet, o yaprağı da buldun. Hadi kazı bakalım ne çıkacak. Elinle kazıma, kürekle kazı. Oh, <laughs> toprağı bana atıyorsun. Ne çıktı? Mavi bir araba. Bakalım, yakından bakalım. Oo, kuma gömülmüş. Vay canına. Kaç tane kaldı acaba? Ben de unuttum. Daha var mı ki acaba Göktuğ? Küreğini al da gel bakalım başka nerede var. Küreğin orada bak, küreğin orada. Küreğini al gel bakalım. Başka nerede var yaprak acaba? Kazı bakalım, oradan bir şey çıkacak mı? Aa, orada da mavi bir şeyler görünüyor ama ne acaba? İyice kazı. Aa, mavi bir yunus balığı. Bir şey daha var orada Göktuğ. Bak orada bir şey daha var. Tam çıkarmadın oğlum. Göktuğ'cum bir şey daha var. İyice kazı. Aa, mavi bir top. Çocuklar yunus balıkları biliyorsunuz oynamayı çok severler. Yanına mavi bir top almış oynamak için. Seni gidi yaramaz. Başka başka başka. Acaba başka nerede var? Göktuğ'cum. Yanlış yeri kazıyorsun. Soğuk orası, soğuk soğuk. Sıcağa yaklaş. Sıcak sıcak bu tarafa. Soğuk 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 soğuk. Soğuk soğuk. Heh, buldum bir tane daha. Evet. Aferin sana. Güzelce kazı. O ne? O neymiş, yakından bakalım. O bir dinozor. Evet, bir dinozor. Sanki bitirdik ama sanki benim içimden bir his, bir yerde bir oyuncak daha var diyor Göktuğ. Hadi küreğimizi alıp devam edelim. Bir yerde daha var sanki. Sanki bir yerde daha var. Hadi arayıp bulalım. Orada ama yaprak yok. Bak ben sana ne dedim? İpucu olarak yaprak bırakmıştım. O yaprakları kazıdık. Kazımadık mı? Kazıdık orayı. Sanki şu taraflarda var ama sen bilirsin. Ben yine de söylemiş olmayayım. Gel bakalım. Evet, aferin sana. Ve sonuncuyu buldum. Bakalım sonuncudan ne çıkacak? Çok heyecanlıyız. Aa, bir köpüş. Bir tane daha var bence. Bir şey daha gözüküyor orada. Kaz kaz, ayağının altında. Bak ayak izinin olduğu yerde bir tane daha var. Kaz. Oğlum ayağının...
Bu hazine avcısı çok heyecanlı çocuklar. Beni hep kum etti. Hem kendini kum etti hem beni. Evet, buradan da bir köpüş ve de bir gıt gıt gıtak tavuk çıktı. Getir şimdi oyuncaklarımızı, bakalım neler çıkmış. Evet çocuklar, bakın bugün kumdan Göktuğ bunları buldu. Küreğiyle hepsini çıkardı. Aferin Göktuğ'a. Ben gömdüm Göktuğ'a. Görev verdim. İpucu ve kürek verdim. O da hepsini buldu. Aferin sana. Alkış oğluma. Hoşçakalın çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.